Asla bu otelde kalmak istemeyeceksiniz. Bu otelde kalmanız için kafayı sıyırmanız lazım. Anlatacağım ama anlatmadan önce bir like'ınızı bir takibinizi alırım. İlk otelimiz Kaliforniya'da bulunuyor. Bu otelde çamurlu yollardan geçiyorsunuz. Ve sizi bir tane palyaço kovalıyor. Odanızın resepsiyon görevlileri de bunlar. Bu ne biçim otel lan? Korku evi mi otel mi belli değil. Burada kalır mıydın yorumlara yaz. İkinci otelimiz de Finlandiya'da bulunuyor. Bu otelin özelliği de her şeyin buzdan olması. Yattığınız yatağın bile. Hatta tuvaletiniz bile. Adamın gıçı donar burada. Bu ne? Bu otelde kalır mıydın sen? C S mi oynuyoruz yani? Orada Snow D M F vardı ya. Harbiden bu nedir ya? Otelde İsviçre'de sadece bir yataktan oluşma. Ulan Minecraft'ta bile çamurdan ev yaptığında çatısını yaparsın ya. Bu nasıl bir otel? Bir dolu yağsa ne yapacaksın burada? Ve burada da kalır mıydın yorumlara yaz. Bakacağım. Ve arkadaşlar bir otel var. Bir like gelirse anlatırım, çok sıkıntılı.